Şimdi çocukları bir yere götüreceğiz. Şöyle götürdüğümüz zaman görürsünüz. Güzel yer. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi çocukları bir yere götürüyoruz. Güzel boş alan. Şöyle bizim buralarda tepeden bakmak için bir yer. Güzel manzarası var. Şimdi gör, görürsünüz az sonra. Hatta geldik. Önde. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ilk baştan bir park arayalım. Değil de bayağı kişi varmış ya.
Hmm.
Acaba oraya park edebiliyoruz mu? Buraya edebiliyoruz mu ki? Bilmiyorum ki.
Herhalde. Geldik. Burası herhalde. Neyleri görüyor? Neyi görüyor? Dünyayı görüyor. Ay kale gibi. Sanki. Aa, merdiven var. Oradan Başına bir bak.
Bayağı bir büyük. Burası gerçekten bilmiyorum.
Böyle baba baba. Baba.
Bekle mi?
Dünyayı görüyor. Evimi görüyor mu?
Evet arkadaşlar.
Evim
Hava tepedeyiz diye bayağı rüzgarlı. Eğer ses falan cızırtı falan olursa kusura bakmayın.
Çok ev.
Manzaramız bu. Şöyle otoban.
Yaşar, Seda. Gelin bakayım.
Yaşar.
Gelin hepiniz bakayım, geçin buraya. Bak fotoğraf bakayım.
Yaşar bakayım.
Şşş, tamam durun. Bana bakın.
Aha şimdi.
Abi Yaşar, Seda. Bana bakın. Neyse şu.
Ayı bakın.
Bir, Seda.
Manzara çok güzel.
Yaklaşın, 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 yaklaşın.
Yaşar ben buraya
Seda, dreh dich um. Dayıcım.
duvarlarım çarptı.
Bak buraya bakın.
Bu da benim kardeşimin oğlu. Bu da ablamın oğlu.
Buraya, alo iyi. Buraya. Gülün bakayım hepiniz.
Bunlar da benim kızım biliyorsunuz.
Gülün. Bir, iki, üç.
Böyle. Arkadaşlar birisi burası şimdi şey e, bizim burada Spiegelhus diye bir yer.
Nochmal eins. Herkes bir hareket, bir hareket böyle yapsın böyle.
Oha şunlara bir bak.
Spiegelhus demek hani birisi evlenme teklifi falan yaparsa o içeriye para veriyor buraya.
Yeter. Herkes, gelin. Bana bakın. Ya, herkes böyle bir hareket yapsın. Ne yapsın böyle?
Şöyle göstereyim.
He. Öyle değil.
Buraya para veriyor.
Öyle çok çirkin değil. Nein.
Ondan sonra para verince de aa bu kalbi e, ışığını yaktırabiliyorsunuz. Ondan sonra evlenme teklifi yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Burada da böyle bir şey var.
Ben bir de böyle çekeceğim.
Ondan sonra evlenme teklifi ettikten sonra böyle güzel manzarayı kaçırmıyorlar. Burada fotoğraf falan çektiriyorlar işte.
Hadi siz hepiniz buraya geçin. Hepiniz kenara gelin açın.
Ondan sonra şu, <laughs> şu evlenme teklifi yaptıktan sonra cicim ayları oluyor.
Kenara doğru açın. Sen yap oğlum, sen de yap.
Evlenince de şey ayları geliyor. <laughs> Ayları geliyor.
Geçin.
<laughs>
Dayıcım hadi. Yaşar bir şey yapmıyor dayıcım sana.
Şu kadarcık yer var.
Der dicke kann nicht hoch. O der dicke kann nicht hoch. <laughs>
Ama düşer çocuklar.
Durun bakayım, bana bakın. Eins. Dayıcım niye öyle hareket yapıyorsun? Bleib doch mal normal. Eins, zwei, drei. Normal.
Bakayım.
Nasıl çekmiyorum daha, bitti.
Şu manzarayı biraz yakınlaştırayım.
Hocam bir. Kaçın bekle.
Şöyle.
Ya yeter, var yapalım. Heh.
Bir, iki, üç.
Burada da şato gibi bir şey var. Kilise değil arkadaşlar, bu şato.
Bir, iki, üç.
Bu benim durduğum yerde, benim olduğum yerde Marburg'da çok eski tarihi şeyler var.
Bakayım dayı. Nasıl bakayım?
Öyle şatomuş, bilmem villamış.
Nereye geç? Nereye geç? Öyle yapma. Çıkma, çıkma oraya. Boş ver, çıkma. Neden çıkma?
Çok güzel şeyler var buralarda.
Normal dur ama. Bir, iki.
Harekete bak, harekete. Büyümüş de küçülmüş. <laughs>
Ya oraya bakmasana dayım. Burada. Bak kamera burada. Bir, iki, üç.
Serdal. Bak annem bizi izliyor. Sen annene ne diyorsun? Selam söyler mi annene?
Yok. <laughs> Hiç selam söyle.
Yo, annene selam. Annene selam söylemeyeceğim buradan.
Söylemiyorum.
Niye? Sen rahatsın değil mi dayın?
Görmüyorum ki.
Dayının yanında rahatsın.
Evet.
<laughs> Evet.
Ya görmüyorum ben.
Sen, e, Yaşar. Sen annene selam söyleyeceksin mi? Söyle bakayım.
Ben.
He? Bir şey anlamıyoruz.
Yaşar nereye gidiyorsun sen oğlum? Düşeceksin.
Düşersiniz bak, inin oradan.
Ben bunu baba, baba ben anneme selam veriyorum. Selam.
Sen annene söyle. <laughs>
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Dur dur dur. Sen annene selam mı söyleyeceksin?
Evet.
Söyle bakayım.
Selam aleyküm.
He?
Selam aleyküm.
Biraz sesli ol.
Selam aleyküm.
Bağırma lan öyle.
Selam.
O kadar da değil.
Ben de söyleyeyim. Ben de anneme söyleyeceğim.
Sen de...
Selamun aleyküm anne. <laughs>
Selam ne yani?
<laughs>
Ay baba selam ne?
Arkadaşlar şu köpeğe baksanız. Çok tipsiz. Benden çok saçı var.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Evet arkadaşlar.
Bu be.
Şimdi gezmelere devam.
Neye bak.
Şuna bak.
Ne var? Kim o?
Müsaade et.
Ha, <laughs> güzel olmuş.
Bakayım. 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 Şu kadar bakayım. Bakayım.
Burada da böyle ormanlık alan arkadaşlar. Böyle piknik falan da yapabiliyorsunuz burada.
Ben, ben bu ormanın içine
Baba arkada da şiir yeri vardı.
Var mı?
Aha.
Ben bu ormanın
Oyun parkı.
Oyun parkı gibi galiba.
içine girdim.
Orada böyle küçük bir ev gördüm böyle oyun evi.
Ben, ben buradan
Arkadaşlar buradan da yukarı çıkılıyor şeye.
Hangi tarafta?
Kiliseye.
Şurada.
Buradan böyle. Hayatta bu, bu merdiveni çıkmam. Orada kaç basamak merdiven var biliyor musun?
Çok büyük. Yüz.
Hayatta yüzden daha fazladır.
Auf geht's.
Hayatta çıkmam.
Ben de çıkarım. Ben çıkarım.
Aslında orada bir ev görmüştüm park. Ona gidebilir miyim? Lütfen.
Burada her taraf ormanlık alan.
Atla arabaya çek.
Gidebilirim.
Evet arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ne mamisi ya?